Evet değerli misafirler, Ankara Tur Dünyası'nın düzenlemiş olduğu Batum Karadeniz turuna katıldınız. Katılmış olduğumuz, katılmış olduğumuz tur programında size anlatılan tüm yerleri eksiksiz bir şekilde gezdirebildik mi? Kalmış, kalmış olduğunuz otelden memnun kaldınız mı? Evet, tabii ki günün en önemli sorusuna geliyoruz. Ee, şahsımın rehberliğinden memnun kaldınız mı? Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim sizlere. Ee, kendi adıma. İyi
Kerim'le turlara devam.